Mektep Arkadaşının Çocukları, Mithat Cemal Kuntay. Seslendiren Veli Göğebakan. Baytar Mektebi'ndeyken sınıf arkadaşı Hasan Efendi ile Akif o kadar dosttu ki birbirlerine söz veriyorlardı. İleride çoluk çocuk sahibi olurlarsa ölenin çocuklarına kalan bakacaktı. Bunu bana anlattığı sıralarda Akif genç ve Hasan Efendi yaşlı olmakla beraber dinçti. Baytar Mektebi'ndeki bu fazilet mukavelesinin tatbikine çok vakit vardı. İçimden güldüm. Kendi kendime düşünüyordum. Mektepteyken insanlar umumen seciye kahramanıdırlar. Fakat yaş ilerleyip de insan hayata karışınca, Akif ne düşünüyorsun dedi. Hiç dedim. Aradan yıllar geçti. Meşrutiyette Baytar Müdürü Umumisi Abdullah'ı Ziraat Nazırı derecesini indirerek başka yere kaydırdı. Kendine ait olmayan bu haksızlıktan Akif kendi aleyhine bir netice çıkaracaktı. Nasıl ki ertesi gün Ziraat Nezaretindeki memuriyetinden istifa etti. Beylerbeyi'ndeki evinde kendi yağıyla kavruluyordu. O sırada ona her cuma sabahtan gidiyordum. Kitap okuyorduk. Sabahtan gittiğim için de öğle yemeklerine ondaydım. İstifadan sonra mazeretler bularak yemeklerden sonra gitmeye başladım. Evin ıstırabı o derece belliydi. Bir cuma Akif'in evinde 8 çocuk buldum. Teker teker çok sevimli olan çocuklar bir araya gelince ne manzara alırlar malumdur. Evde 8 kişilik bir kıyamet kopuyordu. Akif'in 5 çocuğuna katılan bu 3 çocuğun komşudan gelmiş ufak misafirler olduğunu zannettim ve ertesi cuma bu çocuk gürültüsüyle artık karşılaşmam sandım. Fakat her cuma 8 çocukla sofada aynı kıyamet kopuyordu. Akif de buna katlanıyordu. Bu 3 çocuğun gelişi Akif'in çocuklarına daha fazla hürriyet vermişti. Bir cuma sofada çocuklardan birinin yanağını hıncımdan çimdikler gibi sıkarak Akif'e sordum. Kim bu yavrular? Akif cevap vermedi. Odaya girince bu 3 ıstırabını, bu misafir çocuklarını Akif'le takılarak tebrik ettim. Akif'in yüzü değişti. Misafir çocukları değil, benim çocuklarım, dedi. 3-5 haftada 3 çocuğu nasıl olurdu? Hasan Efendi öldü de, dedi. Ve bu çocuklar kim evvel ölürse hayatta olanın bakacağı çocuklardı. Rahmetli Hasan Efendi'nin çocukları. Fakat Akif bu çocuklardan daha güzeldi. Mektepte verdiği sözü hala unutmayan bir çocuk.